İnanılmaz dağcılar. Onlar dik kayalıklarda bile düello yapabilen hayvanlar. Ancak böylesine usta tırmanıcıların da düşmanları var. Bugünkü bölümün kahramanları görkemli silahlarıyla doğanın en etkileyici düellolarına imza atan dağ koçları. Dağ koçu, Kuzey Amerika'nın batısında yaşayan yabani koyun türlerinden biridir. Doğu Sibirya'da yaşayan kar koyunları da bazen aynı türden sayılır. Vücut uzunluğu 1,5 metreyi aşabilen erkekler 150 kiloya kadar ulaşırken dişiler daha küçüktür. Birçok diğer toynaklıda olduğu gibi yaşamlarını ayrı sürüler halinde geçirirler. Yavrular ve dişiler bir arada otlanır, erkekler ise kendine bekar gruplar oluşturur. Doğumdan yalnızca birkaç gün sonra kuzular dik kayalıklarda rahatlıkla hareket edebilir. Bunun sırrı tırmanırken sağlam tutmalarını sağlayan özel yumuşak tabanlı toynaklarıdır. Fakat en genç yaşlarda bile bu yolculuklar risklidir. Bazen yukarıya çıkmak için zorlu kararlar vermek zorunda kalırlar. Dağ koçlarının bir diğer üstünlüğü keskin gözleridir. Bu görüş yetisi yalnızca yırtıcıları fark etmelerine değil, aynı zamanda yapacakları atlayışları doğru hesaplamalarına da yarar. Çünkü en ufak bir hata derin uçurumlara düşüş anlamına gelir. İlkbahar ve yaz boyunca koç sürekli beslenir. Çünkü kış atlatabilmeleri için güçlü yağ depolarına ihtiyaçları vardır. Kış geldiğinde yiyecek bulmak zorlaşır. Üstelik bu yalnızca otoburları değil, yırtıcıları da etkiler. Yellowstone'un kurtları alıştıkları avlarını kaybedince gözlerini koç sürülerine çevirir. Sürüler kayalık yamaçlarda gezinse de kurtlar fırsat kollamayı bırakmaz. Takım halinde uyguladıkları taktikle avlarını köşeye sıkıştırır. Kaçış yollarını kapatırlar. Bir yanda ölümcül kurtlar, diğer yanda uçurum. Bu ikilemde koçlar vakit kaybetmez. Hızla avantajlı bir noktaya çekilmeye çalışırlar. Ancak çoğu zaman tek kurtuluş yolu kaçıştır. Kurtlar mesafeyi kapatsa da karlı ve kayalık zemin onların dezavantajıdır. Dağ koçu bu engebeli zemine alışkındır. Hızı az olsa da manevraları sayesinde yırtıcılardan kurtulabilir. Yine de kurtlardan daha tehlikeli bir avcı bu dağlarda yaşamaktadır. Puma.
Tek başına avlanan bu büyük kedi sabırlı pusuya yatar. Hedefi genellikle zayıf, genç ya da dikkatsiz bireylerdir. Dağ koçları yol bulmakta usta olsalar da pumanın ani saldırısı ve güçlü bacakları birkaç sıçrayışla farkı kapatır. Geniş patiler, uzun kuyruğun denge sağlaması, keskin pençeler ve dişler. Hepsi bir araya geldiğinde avın kurtuluş şansı azalır. Bazı pumalar koç etine pek ilgi göstermez ama kimileri neredeyse tamamen onlarla beslenir. Bu da sürülere ciddi zarar verir. Yine de dağ koçlarının en büyük kayıpları çoğu zaman çığlar ve taş düşmeleridir. Sonbahar geldiğinde Rocky Dağları doğanın en görkemli gösterilerinden birine sahne olur. Erkekler ve dişiler büyük sürüler halinde birleşir. İşte o zaman devasa boynuzlarıyla erkekler dağın kralı olabilmek için düello ederler. Erkek koçlar 3 yaşında erginleşse de yeterince güçlü sayılmazlar. Genellikle ilk ciddi dövüşleri 6 yaşında gerçekleşir. Mücadele öncesinde rakipler uzun uzun birbirini süzer. Bir koçun boynuzları 1 metreden fazla olabilir ve ağırlığı 13 kilograma kadar çıkabilir. Bu hayvanın tüm iskeletindeki diğer kemiklerin toplamı bu kadardır. Dövüş öncesinde provokasyonlar eksik olmaz. Rakip diliyle ya da ayağıyla yere vurarak karşısındakini kızdırır. Bazen geri çekiliyormuş gibi görünse de bu aslında hız almak için yapılan manevradır. Güçlü arka bacakları sayesinde hızlanır, havaya yükselir ve 35 kilometre hızla rakibine çarpar. Böylece bir çarpışma bir insanı anında öldürebilecek güçtedir. Ancak koçların kalın derisi, güçlü boyun kasları ve çift katmanlı sağlam kafatası darbeleri sönümleyerek hayatta kalmalarını sağlar.
Çatışma bazen birkaç hamlede biter. Bazense saatlerce sürer. Dik kayalıklara kadar taşar. Boynuzların çarpma sesi kilometrelerce öteden duyulsa da bu düellolar nadiren ölümle sonuçlanır. Eninde sonunda yorulan taraf pes eder ve yenilgisini kabul eder. Dağ koçlarının gösterişli boynuzları onların en büyük silahı olsa da aynı zamanda en büyük talihsizlikleridir. Çünkü bu boynuzlar avcılar için paha biçilmez birer ganimettir. Bundan 200 yıl önce nüfusları 200 milyon civarındayken 20. yüzyılın başlarında sayıları 10 binin altına düştü. Ayrıca sürü yaşamının en büyük riski hastalıkların hızlı yayılmasıdır. Özellikle zatürre sürünün %90'ını bile yok edebilir. Neyse ki milli parkların kurulması ve koruma programlarıyla bu eşsiz hayvanların sayısı yavaş yavaş artıyor. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.